Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dijital yazı tahtasını tanıtacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir kabı var. Arkasında da en önemli 4 özelliğini sıralamışlar. Göz yormuyor. CR2025 pil ile çalışıyor. Mürekkep lekesi yok. Mıknatıslı arka yüzey. Diğer teknik özellikleri de var. 13 yazı paneli, 135 gram ağırlığı, ABS plastiği, mıknatıslı arka yüzeyi, 10 ila 20 gram arasında değişen basınç değeri, CR2025 pil ile çalışma, ürün boyutu 255 x 175 x 9 mm. Böyle ithalat firmasının filan hepsinin ismi yazıyor. Markası da Starcom. Açıyoruz. Burada mıknatıs var. Gördüğünüz gibi metal herhangi bir yüzeye, buzdolabı gibi yüzeylere yapıştırabilirsiniz. Böyle. Bir dakika. Böyle bu tuşla da silebiliyorsunuz yazdıklarınızı. Mesela gördüğünüz gibi böyle yazı yazabiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz tek tuşla. Bu kadar kolay ve basit. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Selamlar, sevgiler.